İsa Aleyhisselam'ın nüzulü ile ilgili, yani İsa Aleyhisselam tekrar inecek diye bir inanç vardır biliyorsunuz. Onunla ilgili olarak, evet, bunlar yazdıklarına göre söylemekte bir mahsur yok. Ebu Bekir Sifil bir yazı yazmış. Nüzulü İsa diye. Bunu bir söyleşi şeklinde dergilerinde neşretmişler. Ali Rıza DEMİRCAN bunlara diyor ki, siz neden Maide suresinin yüz on yedinci ayetini yazmamışsınız? Çünkü Maide suresinin yüz on yedinci ayetini yazarsanız tüm sistem çöküyor. Çok ısrar ettiği halde hala yazmış değiller. Çünkü e, Allahü Teala ve iz kâlallahu ya İsa ibn ya İsa, bir gün Cenab-ı Hak dedi ki ey İsa, inni muteveffik, ben seni vefat ettireceğim. Ve rafi'uke ileyye, ve seni kendime yükselteceğim. Ve mutahhiruke minellezine keferu, seni şu kafirlerin elinden kurtaracağım. Yani onların pisliğinden seni arındıracağım. Ve ca'ilüllezine etteba'uke fevkallezine keferu, sana uyanları bu kafirlerden üstün kılacağım. İlâ yevmil kıyame, kıyamet gününe kadar. Şimdi rafi'uke, bu ayeti kerimeye, sadece bu ayet-i kerimeye bakarsanız buradan şöyle bir anlam çıkar. Seni vefat ettireceğim sözü hem ölüm manasına gelir, seni senin canını alacağım anlamına gelir. Hem seni uyutacağım anlamına gelir. Çünkü Zümer suresinin kırk ikinci ayetinde Allahü Teala Estağfirullah, Allah yeteveffel enfuse hine mevtiha, Allah ruhları ölümü sırasında çeker alır. Velleti lem temut fi menamiha, ölmemiş olan kişilerin de ruhunu uykusunda alır. Bu alır diye tercüme ettiğimiz kelime vefat kelimesidir. Şimdi ben seni vefat ettireceğim kelimesi tek başına ölüm anlamına gelmez. Ölür, ölürken de ruhlar alınıyor, uyuduğumuz zaman da alınıyor. Dolayısıyla sadece bu ayete dayanarak insanlar İsa Aleyhisselam'ın yeniden geleceğini söyleyebilirler. Fakat Hud suresinin başındaki ayetler, on birinci sure. Bunlar son derece önemli hususlardır. Orada diyor ki Allahü Teala Elif Lam Ra Kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet min ledun hakimin habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Yani hüküm ifade eden, şu şöyledir, bu böyledir diye. Mesela az önce vefat ettireceğim dedi. Tamam, belli yani. Ama vefat ne? Açıklamaya ihtiyaç var. Sümme fussilet, sonra açıklanmıştır. Yani bu mana fussilet ayır, ayırt edilmek demek. Şimdi o o vefatta iki tane mana var. Biri uyku, biri ölüm. Bunlardan hangisini Cenab-ı Hak kastetmişse kastetmediğini ayıklıyor. Fussilet o demek yani. Sümme fussilet milledun hakimin habir, hakim ve habir tarafından tafsil edilmiş. Yani netleştirilmiştir. Önce acaba diye bir takım sualleriniz olur, sonra netleşir. Peki bu açıklamayı Cenab-ı Hak niye yapıyor? Ella ta'budu illallah, Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Açıklamayı Allah yapmaz da insanlar yaparsa, kim olursa olsun karşı taraf onu Allah'ın açıklaması zanneder. Allah'a itaat ettiği düşüncesiyle bir insana itaat eder. O insan kendisini Allah'ın yerine koymuş olur. Bu son derece ağır bir sorumluluktur. Çok ağır bir sorumluluktur. Şimdi dolayısıyla burada bir ayet gördüysek, ey İsa ben seni vefat ettireceğim görüldüyse, bu vefat ettirmenin manasını Cenab-ı Hak mutlaka bir başka yerde açıklamış olması lazım. Niye? Çünkü orada ne dedi Hud, Hud suresinde? Önce muhkem, yani ifade, belli anlaşılır bir ifade ama açıklamaya ihtiyacı var. Çünkü vefatın iki ayrı manası var. Sümme fussilet, sonra ayıklanmıştır. Yani o hangi mananın kastedildiği ifade edilmiştir. Kimin tarafından? Milledün hakimin habir, hakim ve habir tarafından, yani Allah tarafından ifade edilmiştir. Allah öyle dediğine göre bizim bize düşen nedir? Açıklamayı kendimiz yapmamalıyız. Buradaki vefat kelimesinin anlamını Kur'an-ı Kerim'den öğrenmeliyiz. Acaba Allahü Teala burada neyi kastetti? Neyi kastetti dediğimiz zaman bakın hemen Maide suresinin yüz on yedinci ayetini açarsanız görürsünüz. Ve iz kâlallahu ya İsa ibne Meryem. Bir gün Allahü Teala diyecek: ey Meryem oğlu İsa, e ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummi ilâheyni min dûnillah. Benimle Allah'ın arasına, yok, Allah'la kendinizin arasına beni ve annemi iki ilah olarak koyun dedim mi sen? Ona iki ilah olarak tutunun dedim mi? Diye soracak.
Gâle sübhanek. İsa Aleyhisselam diyecek ki, Ya Rabbi ben sana boyun eğerim. Ma yekunu li en ekule ma leyse li bihak. Hakkım olmayan bir şeyi ben nasıl söylerim? Yani haksız, ben böyle bir şeyi ben nasıl söylerim? İn kun in kuntu kultuhu fakat alimte. Eğer demişsem sen kesin olarak bunu bilirsin. Ta'lemu ma fi nefsi ve la a'lemu ma fi nefsik. Sen bende olanı bilirsin. Ben tabii yüz on altıdan başladım ki olay anlaşılsın. yüz on yediye geleceğiz biraz sonra. Ben sende olanı bilmem. Sen beni bilirsin ama ben sende olanı bilmem. Sen bildirirsen bilirim tabii. İnne inneke ente allamul guyub. Gayıpları bilen sensin. Ma kultu lehum illa ma emarteni bihi. Sen bana neyi emrettiysen onlara sadece onu söyledim. O da nedir? En i'budullaha rabbi ve rabbekum. Benim ve sizin Rabbinize, Rabbiniz olan Allah'a kul olun dedim. Ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. İçlerinde yaşadığım sürece onlara şahittim. Ne demek? Ne dediklerini duyuyordum, biliyordum. Yaşarken ne dediklerini duyup biliyordum. Felemma tevaffeyteni, tevaffeyteni. Ne zaman sen beni vefat ettirdin? Künte enter rakib aleyhim, onlar üzerinde gözcü sen oldun ya Rabbi. Sadece sen. Ve ente ala kulli şeyin şehid. Sen her şeye zaten şahitsin. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Onlara azap edersen bunlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Bağışlarsan sen güçlüsün, doğru karar verirsin. Allah, Allahü Teala şöyle diyecektir. Hâzâ yevmu yenfe'us sâdikîne sıdkuhum. Bu doğruların doğruluğunun fayda verdiği gündür. Bu hangi gün? Hı? Mahşer günü. Bak mahşer günü ne diyor İsa Aleyhisselam? Sen beni vefat ettirdiğin zaman. O zaman buradaki vefat hangi anlama geliyormuş? Ölüm anlamına geliyormuş. Artık uykuya bir ihtimal var mı? İsa Aleyhisselam'ın o vefattan sonra dünyaya gelmesine ihtimal var mı? Ama bu ayetleri yazdığınız zaman İsa tekrar gelecek diyemiyorsunuz. Onu demek için bunları yazmamanız gerekiyor. Gizlemeniz gerekiyor. İşte Ali Rıza Hoca bugün tekrar sordum ona. Dedim hani bu akşam konuşacağım, yanlış bir şey söyleyeyim, söylemeyeyim. Israrla söylediği halde internete de baktım, yazılmamış.